Uzun bir aradan sonra hepinize merhaba. Bugün sizlere Japonya'da yaşamış korkunç ve son derece manipülatif seri katil Futoshi Matsunaga'yı anlatacağım. Yüksek hızlı trenlerin, neon ışıklı sokakların ve ultramodern teknolojinin hüküm sürdüğü bir yer düşünün. Bunun yanı sıra bin yıllık geleneklerin ve mistik inançların hala hayatın her yönünde etkin olduğu bir yer. Burası Japonya. Ancak her toplum gibi Japonya'nın da karanlık bir yüzü vardır. Işıklı sokakların altında, gölgelerin arasında bazıları için kabuslar yatar. Tarihin tozlu sayfalarında hikayesi korkuyla anılan bir figür de burada yaşamıştır. Junko Furuta, Lindsay Hawker dosyası gibi Japonya'da yaşanmış olayları sizlere daha önce anlattım. Şimdi de gelin Futoshi'nin hikayesini sizlere anlatayım. Dava dosyası o kadar korku doluydu ki medya kuruluşları bile onunla ilgili haber yapmaktan çekiniyordu. Suçlarını 1996 ile 1998 yılları arasında işlemiş bu canavar sizlere anlattığım en manipülatif seri katillerden birisi. Futoshi Matsunaga 28 Nisan 1961 tarihinde Japonya'da dünyaya geldi. Öğrencilik yıllarında sınıfın en parlak öğrencisi olmasını bırakın, kendi şehri içindeki öğrencilerle kıyaslandığında bile üstünlük gösteriyordu. Matsunaga'nın akademik başarısı bir yana öğretmenleri onun sosyal yeteneklerinden daha çok etkileniyordu. Onu tanıyan herkes ağzının ne kadar iyi laf yaptığını, yetişkinlerle ve arkadaşlarıyla kusursuzca anlaştığını bilirdi. Yaşı ilerledikçe bu sosyal çocuk kendini de geliştirmeye devam etti. Tahmin edebileceğiniz üzere konuşmasıyla çoğu kadını cezbetmeyi başarabiliyordu. Utangaç insanlarla dolu olan sınıfında her zaman bir adım öne çıkabilen Futoshi, tanıştığı herkese karşı özgüvenli bir izlenim bırakırdı. Her ne kadar etkili bir konuşmacı olsa da o çok konuşan birisiydi. Tabii ki de bu da okulda bazı sorunlarla karşılaşmasına sebebiyet verdi. Öğretmenlerine çok sıklıkla cevap verir ve sınıf içerisinde bazı huzursuzluk çıkartırdı. Öğretmenlerine sürekli cevap veren bu hiperaktif çocuğun gözlerinin arkasına baktığımızda bir canavarın yattığını şu anda biliyoruz. Matsunaga klinik bir psikopattı. İnsanlarla empati yapamayan ve her zaman kendi çıkarına onları kullanan birisiydi. Çocukluğundan beri hem de. İlerleyen yıllara geldiğimizde Futoshi 19 yaşında evlendi ve bir çocuğu oldu. Tahmin edeceğiniz gibi empati yoksunu olan birisi olduğu için ilişkisi hiç de sağlıklı değildi. Her fırsatını bulduğunda karısını aldatıyordu. Onu tanıyanların söylediğine göre farklı şekillerde kandırıp ilişki yaşadığı en az 10 kadın vardı. Bu kadınlardan biri olayın devamı için önemli bir isim. Junko Ogata, bir anaokulu öğretmeni. Aynı zamanda Futoshi'nin liseden eski bir arkadaşı. İkili 1982 yılında gizli bir ilişkiye başladı. Futoshi'nin onunla ilgilenmesinin en büyük sebebi Junko'nun manipülasyona son derece açık olmasıydı. Kolay kontrol edilebiliyordu. Bu iyi kalpli kadını zamanla kendisi gibi soğuk ve duygusuz birine dönüştürmeyi başaracaktı.
Onu sürekli evlilik vaadiyle kandırıyor, doğru anda karısından ayrılıp beraber bir hayat süreceklerini söylüyordu. Junko'nun annesi bu evliliği asla onaylamıyordu. Sanki Futoshi'nin sakladığı yüzünü görmüş gibiydi. Annesinin onayını alamadığı için, yani aslında onu ikna etmeyi başaramadığı için Futoshi deliye dönmüştü. Bir gün zorla Junko ve annesinin kaldığı eve girdi ve burada annesiyle zor kullanarak ilişkiye girdi. Canavarca planının sonraki aşaması Junko'ya ailesinin ondan nefret ettiğini aşılamaktı ve bunu başaracaktı da. Buna inanan Junko şehirde Futoshi'nin kiraladığı bir apartmana yerleşmeyi kabul etti. Junko'ya karısından ayrıldığını ve artık ilişkilerini gizli tutmalarına gerek olmadığını söyledi. Onun yanına taşınmayı ikna eden en büyük sebep de bu oldu. Futoshi'nin planı tam tıkırında işliyordu. Nihayet sorgusuz sualsiz bütün suçlarını ortak edebileceği birisini hayatına tam olarak almıştı. 3 yıl sonraya gidelim. 1985. Futoshi bir antika dükkanı açmış ve onu işletiyordu. En azından görünürde böyleydi. Kendisinin sadist planlarını gerçekleştirmek için açtığı bir yerdi burası. Oraya çalışmak için gelen gençlere çeşitli şekillerde zararlar veriyordu. Şunu da belirtmek istiyorum. Futoshi kesinlikle fakir birisi değildi. Hatta kendisi gençliğinden itibaren o kadar çok insanı dolandırmıştı ki yaklaşık 2 milyon dolar değerinde birikmiş parası vardı. Elbette dolandırdığı insanlar ondan şikayetçi olmuştu. Sürekli yer değiştirmesi, takma isimler kullanması ve usta bir manipülatör olması sebebiyle kendisinin kim olduğunu tespit etmek oldukça zor olmuştur. Yine de 1992 yılında Futoshi ve sevgilisi Junko, Japonya'nın en çok arananlar listesine girdiler. 1993 yılının Nisan ayında Futoshi ve Junko hareket halindeydi. Sabit bir yerde durmadan sürekli yer değiştiriyorlardı. Bu esnada Futoshi evli ve 3 çocuğu olan bir kadınla tanıştı. Futoshi her zamanki gibi bir yolunu buldu ve kadını kendine aşık ettirmeyi başardı. Kadını kendisine aşık ettirdikten sonra Junko'yu kadına kuzeni olarak tanıttı ve kocasından ayrılıp onunla kaçmasını istedi. Kadın da bu teklifi kabul etti ve 3 çocuğuyla beraber evinden kaçtı. 5 ay sonra bu çocuklardan birisi bilinmeyen bir sebepten hayatını kaybetti. Bundan kısa bir süre sonra da diğer ikisi babalarıyla yaşamaları için geri gönderildi. Aynı zamanda 1994 yılında bu kadın da aynı şekilde bilinmeyen bir sebepten dolayı hayatını kaybetti. İlerleyen zamanlarda öğrendiğimiz üzere Futoshi'nin bu kadının yanına almasının sebebi onun parasını kullanmakmış. Yaklaşık 145 bin dolar paraya tekabül eden bir miktarı kadının kendisine vermesini sağladı. Çocuğun veya kadının canını alan şeyin ne olduğunu bugün bile bilmiyoruz. Ama tahminlere göre onlar Futoshi'nin ilk kurbanlarıydı. Şimdi ilerleyen süreçlere bakacağız. Yani işlerin daha da korkunçlaştığı noktaya.
Futoshi ve Junko'nun sıradaki kurbanı genç bir babaydı. Bir gece bir eğlence mekanında onunla tanıştılar ve Futoshi her zamanki cazibesini kullanarak onun güvenini kazanmayı başardı. Kumiyo isimli bu adam konuşma ilerledikçe bazı sırlarını Futoshi'ye anlatmaya başladı. Belalı tiplere yüksek miktarda borcu olduğunu ve onlardan şu anda kaçmakta olduğunu söyledi. Bunları Futoshi'ye anlatmasının büyük bir hata olduğunu biliyoruz. Öğrendiği bu bilgilerle Futoshi, Kumiyo'ya şantaj girişimlerine başladı. Onun ismini ve yerini onu arayanlara vereceğini söyledi. Fakat ona aynı zamanda bir çıkış yolu da sundu. O ve Junko onun apartmanında yaşamaya başlayacaktı. Kızıyla birlikte yaşayan baba bu fikri zorla da olsa kabul etti. Futoshi ve Junko ile beraber yaşamaya başladıktan sonra baba ve kızı için hayat cehenneme dönmüştü. Kendi evlerinde artık onlar birer esirdiler. Onlara ağza bile alınmayacak şeyler yaptılar. Bütün bunlar tam 2 yıl boyunca devam etti. 2 yıl baba ve kız gün yüzü görmediler. 26 Şubat 1996 tarihinde Kumiyo yaşadıklarına dayanamadı ve 34 yaşında hayatını kaybetti. Komşular seslerden ve gürültüden her ne kadar şikayetçi olsalar da bir şikayette bulunulmadı. Zavallı adamın bedenini de denize atmayı başardıktan sonra o evde kalmaya devam ettiler. Artık 3 kişilerdi ve kendilerine başka isimler vermişlerdi. Bir aile portresi çizerek insanların arasında yaşayan birer canavardı onlar. Kızın evden çıkmasına hala daha izin yoktu. Market alışverişi gibi diğer işleri de Junko hallediyordu. Futoshi yeni bir kurban aramaya hızlıca başladı. Kumiyo'nun bir şekilde ona tanıştırdığı bir kadını hedef seçmişti. Uygun bir fırsatta kadınla iletişime geçti ve yine aynı oyunu Junko'nun kuzeni olduğunu ve kızın da yeğeni olduğunu söylüyordu. Bir üniversiteden yeni mezun olduğunu ve başarılı bir kariyeri olacağından bahsediyordu. Bu yalanlar kadını kandırmaya yetmişti. Birinin daha güvenini onu manipüle ederek kazanmıştı. Onu da bir gün evlenme vaadiyle kandırıyordu. Oysa sadece parasını yiyor ve ondan faydalanıyordu. Bir süre sonra onu da bir esir haline getirdi ve aylarca ona saldırılarda bulundu. 1997 yılının Mart ayında kadın doğru bulduğu bir anda pencereden atlayarak kaçmayı başardı. Zavallı kadın hemen polise koştu. Haberi alan ekipler hızlıca olay yerine gittiler. Fakat Futoshi, Junko ve adını bilmediğimiz kız oradan çoktan ayrılmıştı bile. İşte tam bu zamanlarda Futoshi'nin Junko üzerindeki büyüsü bozulmaya başlamıştı. Ona fazla güvendiğini düşünüyordu. Nisan 1997 tarihinde market alışverişine gitme bahanesiyle evden ayrılan Junko, Futoshi'yi terk etmişti. Fakat Futoshi'nin onu bırakmaya kesinlikle niyeti yoktu. Bütün suçlarından haberdardı çünkü. İlk iş olarak Futoshi, Junko'nun annesini aradı. Ona kızının orada olup olmadığını sordu. Anne ise tabii ki de hiçbir şey söylemedi. Sinirlenen Futoshi, eğer bildiklerini ona söylemezse kızlarının bir katil olduğunu bütün yetkililere anlatacağını söyledi.
Yine de anne ona hiçbir şey söylemedi. Artık iyice sınırlarını zorlayan Futoshi nihai bir plan yaptı. Kendi ölümünü planladı. Sahte bir cenaze ve sahte belgeler düzenleyerek hayatını kaybettiğini bütün dünyaya inandırmak istedi. Bir hayalet olmak istiyordu. Aynı zamanda Junko'nun onun öldüğüne inanmasını, gardını düşürmesini istiyordu. Ve işe yarayacaktı da. Buna inanan Junko ilk iş olarak ailesinin yanına, evine döndü. Bu büyük bir hataydı. Hem de çok korkunç bir hata. Yanına en baştan beri alıkoydukları kızı da alan Futoshi hemen ailenin oturduğu binaya gitti. Ölümden dirildiğini ve anlaşmak için burada olduğunu söyledi. Aile ona yüklü miktar bir para teklif etti ve onları rahat bırakmasını istedi. Parayı her ne kadar kabul etse de verdiği sözü yerine getirmedi. Yine manipülatif yanını kullanarak onları kendi evlerine hapsetmeyi başardı. Bir aile bu adamın yine esiri olmuştu. Manipüle edildikleri evde tam olarak 9 kişilerdi. Futoshi, ismini bilmediğimiz kız, Junko, Junko'nun annesi ve babası, Junko'nun kız kardeşi ve kocası ve iki çocukları. Onların hepsi genellikle bağlı tutuluyordu. Onları neler söyleyerek ikna ettiğini bilmiyoruz. Fakat onların zihinlerinin içine girmeyi başardığı kesin. Özellikle Junko'nun kız kardeşi ve kocası Futoshi'yi ilahi bir güç olarak görüyorlar, ona tapıyorlardı. Tam bir Stockholm sendromu örneği. İlerleyen zamanda bütün aile ona aynı şekilde bakmaya başlayacaktı. Kendi tarikatını kurmuş gibiydi. Biliyoruz ki Futoshi'nin aslında böyle bir amacı yoktu. Onun tek amacı onları finansal ve manevi olarak sömürmekti. Finansal olarak sömürülecek bir şeyleri kalmadığında da onlara ihtiyacı kalmayacaktı. Elbette o günde geldi çattı. Onları serbest bırakmaktansa sadist duygularını onlar üzerinde uygulamayı tercih etti. İlk olarak Junko'nun babasından başladı. Onun yaşının geldiğini ve bu dünyadan gitmesi gerektiğini uygun gördü. Kendi ellerini kirletmeyecekti. Bütün işi Junko'ya yaptırdı. 1998 yılına geldiğimizde aile o kadar uzun süredir esirdi ki. Kocasını da kaybetmenin verdiği acıya dayanamayan anne akıl sağlığını yitirmiş durumdaydı. Futoshi onun da zamanının geldiğini bütün aile üyelerine açıkladı. Kız kardeş ve kocasına onu ortadan kaldırma emrini verdi. Onlar da emirlerini sorgulamadan yerine getirdiler. Nefessiz bırakarak zavallı kadının canını aldılar. Futoshi'nin canavarlığı bununla da bitmedi. Her ne kadar ona en çok inananlardan biri kız kardeş olsa da onun da canının alınmasına karar verdi. Bunu yapacak kişi ise kadının kocasıydı. Bir süre sonra da sıra kocaya gelecekti. Onu tuvalete kilitlediler ve 2 ay boyunca orada kalmasını sağladılar. Kapıyı açtıklarında ise hayatını çoktan kaybetmişti. Bir süre sonra Futoshi ve Junko adamın çocuklarına da aynı şeyi yapacaktı. Geriye 3 kişi kalmıştı. Futoshi, Junko ve isimsiz kız. İlk başladıkları zamanki gibi. Bu üçlünün ilk amacı bedenleri yok etmekti.
Uzun bir süre boyunca ailenin kaybı göz ardı edildi. Kimse onları arayıp sormadı bile. Üçlü hayatlarına devam etti. Sabit yerde durmayarak insanları dolandırmaya devam ediyorlardı. Ta ki 2002 yılına kadar. İsimsiz kız nihayet bir fırsatını bulup 8 yılın ardından kaçmayı başaracaktı. İlk kaçtığı sefer yakalandı ve çeşitli saldırılara maruz kaldı. Kısa bir süre sonra tekrar kaçan kız bu sefer kurtulmayı başaracaktı. Artık 17 yaşına gelmiş olan kız hemen bir karakola girdi ve bütün hikayesini onlara anlattı. Harekete geçen polisler iki canavarı hızlıca yakalamayı başardılar. İsmini bilmediğimiz kız bir suçlamayla karşı karşıya kalmadı. Kaçırıldığında yaklaşık 9 yaşında olan kızın yargılanmasına gerek olmadığını söylediler. Mahkeme süreci başladığında Junko kendini kurtarmak için hiçbir şey yapamayacağının farkındaydı. Yaptığı eylemlerin sonuçlarının ne olduğunu biliyordu. Suçunun hafifletilebilme ihtimali için bütün suçlamaları kabul etmeyi tercih etti. Öte yandan Futoshi ondan bekleneni yaptı. Bütün suçlamaları reddetti. Jüri üyelerini ikna edebileceğini düşünüyordu. İkili sizlere anlattığım bütün cinayetlerden yargılanmaya başladı. Ve 2005 yılında Futoshi ve Junko bütün suçlamalardan suçlu bulundular. Cezaları idamdı. 2007 yılında Junko'nun cezası müebbet hapse çevrildi. Futoshi ise o kadar şanslı değildi. Bütün bunların onun başının altından çıktığını herkes biliyordu. Ona böyle bir şans tanımadılar. Onun nasıl bir canavar olduğunu anlamışlardı. Futoshi Matsunaga şu anda 62 yaşında. Hala da cezasının verileceği günü demir parmaklıkların ardında bekliyor. Junko'nun ise hapisten çıkması mümkün değil. İsimsiz kızın ise bir şekilde hayatına devam ettiğini biliyoruz. Bütün bu yaşadıklarını arkasında bırakmak istiyor. Bir adamın sözleri gerçekten bu kadar etkili olabilir mi? Sayısız insanı sadece vaatlerle kandırabilir miyiz? Bütün bunların cevabının evet olduğunu bizlere bu canavar Futoshi Matsunaga gösteriyor. Olayla ilgili görüşleriniz nedir? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.